Şimdi Said Özdemir abi 90 senelik bereketli bir hayatını Kur'an'a, imana ve Risale-i Nur hizmetine vakfetmiş bir ağabey. Dolayısıyla benim çok söz söylemem çok zor. Ancak birkaç şeyi iletmem gerekiyor. Bunlardan birincisi çok asil bir aileye mensup. Hanımı biliyorsunuz Rahime teyze, benim de icazet aldığım Molla Taha Gültekin'in kız kardeşi ve Halidi. Kendisi de çok mukaddes bir nesebe sahip olan bir şahsiyet. Birinci nokta bu. İkinci temel özelliği, bu da çok önemli. Maalesef, şimdi maalesef demiyorum, maalesef diyorum. Maalesef Diyanet camiasından Risale-i Nur'a sahip çıkan ilk şahsiyetler. Hep Diyanet uzak kalmış, korkmuş veya bir kısım münafıklara alet olmuşlar. İsim zikredip de gıybet etmek istemiyorum. Ama ilk tanıdığı günden beri Risale-i Nur'a sahip çıkan nadir Diyanet adamlarından birisi. İkinci bir özelliği, bu da çok önemli. Bediüzzaman Hazretleri 1956 yılında Adalet Bakanlığı Risale-i Nur'ların bütün Adalet Komisyonu Başkanlıklarına gönderdiği talimatla serbest olduğunu, asla yasak olmadığını bildiren talimat ve tebliğatından sonra İstanbul'da Ahmet Aytimur ağabey rahmetli neşirle vazifelendirilmiş. Ankara'da ise iki kişi görevlendirilmiş. Bunlardan birincisi Atıf Ural abi, diğeri de Said Özdemir abi. Üstadın bizatihi tasdikiyle, neşirle görevlendirilen iki şahsiyettir bunlar. Tabi diğer talebeler de destek olmuşlar. Bu da üçüncü bir noktası. Gelelim dördüncüye. Said abi anlatmakla bitmez. Çok cesur bir şahsiyet. Üstada ilk tanıdığı aylardan sonra kendi el kalemiyle yazdığı mektubu ben kitabımızda neşrettim. O da ilk defa gördü. Yani haberi yoktu o mektupta. Yani o mektupta Said abi şahsiyetini ortaya koyuyor. Bütün hayatını Risale-i Nur hizmetine vakfettiğini anlatıyor. Tabii daha sonra ise burası önemli. Hayatının her türlü eseriyle, eliyle, koluyla, diliyle, ayağıyla ve gözüyle, kulağıyla bütün cesaretiyle Risale-i Nur'a hizmet ediyor. Mesela ilk defa Refet Kavukçu ağabeye Nur vecizelerini yazdırıp, yani Ankara belediye otobüslerinin arkasına astıran ve bundan dolayı mahkemeye celbedilen bir şahsiyet. İlk defa ilan adı altında, reklam adı altında, yani o günün TRT radyosunda, TRT değil, radyosunda Risale-i Nur'ları tanıtan bir şahsiyet. Tabii yani bunlardan dolayı hep mahkemeye celbedilmiş. Şu anda biz sadece Said abiyle alakalı devletin arşivlerinde 943 vesika var.
Adım adım takip etmişler. Böyle bir özelliği vardı. Fakat daha enteresan son özelliğini belirtip rahmet okuyalım. Çünkü çok uzun sürer. O da şu özelliğini belirtip rahmet okuyalım. Çünkü çok uzun sürer. O da şu. İhtilal olmuş. İhtilalin iki temel gayesi var. Şu anda eski Diyanet İşleri Başkanı maalesef, maalesef böyle bir adam Diyanet İşleri Başkanı olmuş. Tevfik Gerçeker'in gizli kalan evrakı ortaya çıktı. Şu anda elimde benim. Oradan okuduğumuz bilgiye göre, yani çok acı bir gerçek, 60 ihtilali iki sebeple yapılmış. Birinci sebep Risale-i Nur'ları yasaklamak. Ne Mustafa Kemal, ne İsmet İnönü, ne de Celal Bayar ve ekibi hiçbir mahkeme vasıtasıyla Risale-i Nur'u yasaklayamamış. Dolayısıyla muvaffak olamadıkları bu işi ihtilalle yapmak istemişler. İkinci sebep de Said Nursi'ye destek olan iktidarı düşürmek. Aynen bunu yazıyor. Yüksek Adalet Kurulu kuruluyor, Yüksek İdare Kurulu kuruluyor. Müthiş bir olay bu. İşte böyle sıkıntılı bir dönemde kimse camiye gitmekten korkarken Said abi ihtilalin ilk işi olan Risale-i Nur'lar yasaklanıyor, toplanıyor. Said abi Danıştay'a çok ağır bir dilekçe veriyor. O dilekçeyi göremedim. Ben güya 6. cildimiz basıldıktan sonra gösterecektim. Gelip ziyaret edecektim. O dilekçede çok ciddi bir şikayet ediyor. Bu nasıl hukuktur diyor. Hemen içeri alıyor. Arkasından askeri mahkemeye müracaat ediyor. Askeri mahkeme müsbet karar. Yani kısaca Said abi gerçekten de yani şarkın çok asil ailelerinden gelmiş bir insan olarak annesi Halidi, babası da bazıları Fakihullah'a kadar uzanan bir silsileye sahip olduğunu söylüyorlar. Ben gittim, yani bir kısım ileri gelen alimleri ziyaret ettim. Yani ta Risale-i Nur'u tanıdığı Isparta ziyaretinden sonra hayatının tamamını, yani geceler çünkü evde uyuyamıyor, en az herhalde benim tahminim 20 küsur defa gözaltına alınıyor. Yani böyle bir şeyde 60'lı yıllara kadar, bundan sonrası zaten malum. Böyle bir şahsiyet, ben böyle bir şahsiyete ne diyebilirim? Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Bir nokta daha var. Allah nasip etti. Ben dedi ki ben Risale-i Nur'u bilgisayar yoluyla neşretmek istiyorum. İlk bilgisayar donanımını da bir iş adamımıza söyledim. O temin etti. Nasıl sevincini ağlayarak bana telefonda ifade ettiğini unutmuyorum. İhlas Neşriyat onun ihlasının ürünüdür. Netice bu.
Bir de öne çıkan bir hususiyeti dünyanın her tarafına pek çok dilde Risale neşriyatı yapması ve İttihad-ı İslam vizyonunu önlemek.
İşte bu neşir meselesi. İşte neşir meselesi. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.